Merhaba, Anadolu Ajansı tarafından hazırlanan Enerji Terminali programının bugünkü konuğu Jeotermal Elektrik Santral Yatırımcıları Derneği Başkanı Ufuk Şentürk olacak. Sayın Şentürk ile bugün yenilenebilir enerji alanında önemli yere sahip olan Jeotermal Elektrik alanını konuşacağız. Bu alanda Türkiye'nin potansiyelini, kurulu gücünü ve sektördeki son gelişmeleri birlikte değerlendirme fırsatımız olacak. Sayın Şentürk hoş geldiniz. Hoş gördük Oğuzhan Bey. Türkiye coğrafi kaynaklar açısından dünyanın önde gelen ülkelerinden bir tanesi. Elektrik üretiminde dünyada dördüncü sıradayız. 1.735 megawatt kurulu gücümüz var. 65 adet santralle bu güce erişiyoruz e, ve yılda e, 11 gigawatt civarında da e, elektrik üretip şebekeye e, katkıda bulunuyoruz. E, bu e, Türkiye kurulu gücünün Yaklaşık yüzde ikisine tekabül ediyor kurulu güç olarak 1735 megawatt ancak e, ürettiğimiz elektrik tarafından bakarsanız e, Türkiye'de kullanılan elektriğin yaklaşık yüzde dördü jeotema kaynaklardan elde ediliyor. E, bunun dışında seracılıkta, konut ısıtmasında ve e, turizm aranlarında da jeotema kaynaklarımız kullanılıyor. Seracılıkta, 7 bin hektar civarında bir örtü altı coğutama kaynak ısıtmalı seramız var. 160 bin konut eşdeğer konut ısıtılıyor Türkiye'de coğutama kaynaklarla. Ancak son dönemde Tarım Bakanlığı'nın yaptığı teşvik çalışmaları ile birlikte coğutama seracılık çok hızlı olarak büyümeye başladı. Şu anda 28 bin dönüm civarında. Ee, TD, Tarıma Daire İhtisası Organize Sera Bölgesi e, çerçevesinde inşası devam ediyor e, JTMA seraların. 2007 yılında kanunun kanununun ile birlikte yasal altyapıya da kavuştuktan sonra özel sektör yatırımcıları da bu e, tarafa yatırım yapmaya başladılar. Ancak e, dediğim gibi yolun henüz çok başındayız. Bize göre ülkemizin potansiyelinin %10'unu kullanıyoruz. Gerek elektrik gerek seracılıkta. Daha bunu 10 katına çıkarma altyapımız ve potansiyelimiz mevcut. Ee, ancak jeotama kaynaklar e, diğer enerji yatırımlarına göre çok pahalı yatırımlar. E, nükleer santral yatırımlarından sonra en pahalı e, elektrik yatırımı jeotama elektrik santral yatırımları. Bunda da e, bir takım e, teşvik mekanizmalarına ihtiyacımız vardı. Bunlardan bir tanesi getirildi e, yekdem dediğimiz yenilenebilir enerji kaynaklarını destekleme mekanizması. Tarıma dayalı ihtisas organize sera bölgeleri aracılığıyla sektörümüze yeni bir teşvik mekanizması getirilmeye çalışılmıştır. Tarıma dayalı ihtisas organize sera bölgeleri kamu kurum ve kuruluşlarınca oluşturulup işletilebilen o OSB'ler. Dolayısıyla bu teşvik unsurlarından kamu kuruluşları faydalanıyor. Daha sonra kamu kuruluşlarından sonraki yani yatırım sera yatırımı kısmında bu yatırım teşvik unsurlarından faydalanamıyor. Bizi de bu yapının içine dahil edin ki kaynağın sahibi de teşvik unsurlarından faydalansın. Çünkü biz mevcut kuyularımızda, santralimizde elektrik üretiyoruz. Sizin bize sunduğunuz ilave yatırımlar, sera yatırımlar için ilave kuyular açmamız gerekir. Dolayısıyla bu teşvik unsurlarından faydalanarak fizibilitelerimizi küçültelim, daha kredibil hale getirip, para yatırım için gerekli olan nakit ihtiyacını da karşılamış oluruz diye bir teklifte bulunduk. Bu teklifimiz henüz daha teveccüh gösterip yasalaşmadı. Ama yasalaştığı anda şu anda 65 tane jeotermal santralin tamamının etrafında 500 dönüm, 1000 dönüm seraların yükseldiğini göreceksiniz. Bu da aşağı yukarı 35-40 bin dönüm seraya tekabül eder. Dile çok kolay ama 35-40 bin dönüm sera demek yaklaşık 70-80 bin kişiye istihdam sağlaması demek. 35-40 bin dönüm sera demek 200 bin dönüm topraktan elde eden ürün elde edilebilecek ürünlerin bu seralarda üretilebilmesi demek ve 35-40 bin dönüm sera demek sağlıklı, doğal, ilaçlanmamış ürünü elde edip pazara sunmak demek. Ufuk Bey benim de sorum bu maden ve minerallerle ilgiliydi. Bu maden ve mineraller oldukça değerli durumda hem Türkiye için hem de dünya için. Peki bu kuyulardan çıkan maden ve mineraller acaba ayrıştırılıp ekonomiye kazandırılabilir mi diye merak ediyorum. Bir de bunu uygulayan ülkeler var mı dünyada? Çok teşekkür ederim. Yine üzerinde çalıştığımız bir konu yaparmak bastınız. Biliyorsunuz. Maden ve minerallerin belli bir yatırımla yer altından çıkarılıp daha sonra ihtiyaç sahiplerine sunulması gerekiyor ve bir yatırım maliyetine ihtiyacı var. Oysa bizde bu durum böyle değil. Çünkü 65 tane santral yapmışız, bu santralleri işletebilmek için yaklaşık 1000 civarında kuyu delmişiz ve bu kuyulardan bize saatte 100 bin ton civarında sıcak su geliyor. Sadece sıcak su gelmiyor, bu sıcak su yeryüzüne gelirken dolaştığı kayaçların içindeki kıymetli maden ve minerallere de süpürerek yeryüzüne getiriyor. Bugüne kadar biz çıkardığımız sudan elektrik üretiyoruz, sera istiyoruz ve geri yer altına basıyorduk. Ancak... Son iki yıldır İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü, Afyon Kocatepe Üniversitesi ile birlikte ve Türk-Alman Enerji İşbirliği Anlaşması kapsamında bir takım çalışmalar yürütüyoruz. Bu çalışmalarda epey yol aldık. Özellikle Alman tarafı çok yol aldı. Ve bu sularımızın içinde mevcut kıymetli maden ve mineralleri elde etmek için çalışmalar başlattık. Neler var bunların içinde? En başta lityum dediğimiz günümüzün en fazla ihtiyaç duyduğu minerallerden bir tanesi var. Sezyum var, selenyum var. Bunların kilogram fiyatları 70-80 bin dolarlara ulaşabilen son derece nadir ama kıymetli mineraller. Silisyum var ve Türkiye'de bugüne kadar tek kullanılan kısmı da karbondioksit kısmı geçtiğimiz Eylül ayında Almanya'da bu işi ticari olarak yapan bir tesisi ziyaret etme olanağı bulduk. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nün Afyon Kocatepe Üniversitesi bilim adamları ve jester olarak bu tesiste aşağı yukarı kilogramda 100 ppm civarında lityum kaynağı mevcut. Ancak onlar kuyuları deliyorlar. Para harcıyorlar ve suyu yeryüzüne çıkardıktan, çıkardıktan sonra bunu ayrıştırıyorlar ve Almanlar bunu ayrıştırmayı başarmışlar. Biz de İT ve Kocatepe Üniversitesi'nde laboratuvar ortamında kendi kaynaklarımızdan bunu elde etmeyi başardık. Bizde oranlar biraz daha düşük. 20 ppm civarında yani Almanya'nın beşte biri. Ama avantajımız şu, yatırım maliyetimiz yok. Zaten yatırım tamamlamışız. Sadece akan suyun içinden bunları almamız gerekiyor. Geldiğimiz nokta, özellikle lityum kısmında biraz daha bunu yakalayan maden ve minerallerin maliyetinden dolayı o maliyete düşürebilecek çalışmalar yapıyoruz ülkemizdeki lityum kaynağı sadece bugün dünyada kullanılan lityumun toplamına eşit yani Türkiye'de 2024 yılında çıkarılan lityum miktarı 36 bin ton ülkemizde mevcut yıllık çıkarılabilir lityum miktarı ise 35 bin ton. Yani Dünyanın en büyük lityum üreticisi olabiliriz. Dünyada 35 bin ton. Dünyada 36 bin ton. Bizde mevcut ton. 35 bin ton. Bunun ne kadarını elde edebiliriz? Ee, onun ARGE çalışmaları hem bakanlık tarafından hem üniversiteler tarafından devam ediyor. Ama %10'unu bile elde etsek dünyada yine en fazla lityum kaynağına sahip ülkelerden biri olacağız. Şimdi ben biraz yasal e, tarafa dönmek istiyorum. İzinler, santral kurulumu, süreçler. Buradaki Zorluklar ne? Sektörde santral yatırımı yapı, yapacak kişiler nelerle karşılaşıyor? Buradaki izin süreçlerinde ne gibi gelişmeler var? Evet, sektörün en çok sıkıntı duyduğu alanlardan bir tanesi izin süreçleri. En büyük sebebi de şu, biliyorsunuz yatırımcılarımızın neredeyse tamamı yerli yatırımcı. Türkiye'de Türk lirası kazanıyorlar ancak enerji yatırımı kısmına geçtiğinde döviz harcamak zorundalar. Dövizle e, türbinlerini getirmek zorundalar, diğer aksamlarını getirmek zorundalar. Şimdi bir jeotermal yatırıma bugün başlasanız Arge çalışmaları ve santral tarafının tamamlanması 4 ila 5 yıl sürüyor. Biz jeotama yatırımcılar olarak bu izin sürecinin mümkün olduğu kadar kısaltılması ile ilgili sürekli gerek Çevre Bakanlığı, gerek Tarım Bakanlığı, gerek Enerji Tabi Kaynaklar Bakanlığı nezdinde çalışmalar yürütüyoruz. Bundan yaklaşık 6-7 ay önce Sayın Enerji Tabi Kaynaklar Bakanımız bir konuyu dile getirdi. Artık süper izin mekanizmasına geçiyoruz dedi. Bundan çok mutlu olduk özellikle jeotama yatırımcılar olarak. Artık Türkiye'nin bu hızlandırılmış izin mekanizmasına ihtiyacı var. Çünkü bir cohatamal elektrik santrali inşa edebilmek için tam 41 kurumdan izin alıyorsunuz. Bunları arka arkaya birer hafta aralıkta bile yapsanız ki mümkün değil. 41 hafta yani neredeyse yaklaşık bir yılınız izin süreciyle geçiyor. E yılın başında başladığınız fizibilite izinler tamamlanıp daha inşaata başlayamadan neredeyse özelliğini kaybetmiş oluyor. O nedenle özellikle böyle döviz ile yapılan yatırımlarda ve fizibilitesi risk taşıyan işte kuyulardan kaynaklı veya döviz artışından kaynaklı risk taşıyan yatırımların önünü açmak için süper izin mekanizmasını Türkiye'nin ivedilikle ihtiyacı var. Türkiye petrollerinin veya özel sektör aracılığıyla petrol aramak amacıyla açılmış kuyularda sıcak su yani jeotama kaynaklarımız mevcut. Bunların yatırımı tamamlanmış. Kaynağa erişilmiş ama petrol bulunamadığı için kapatılmış kuyular. Oysa bunlar bunlarda yüksek sıcaklıklar mevcut. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü ve TÜBİTAK'ın 2015 yılında yaptığı bir ARGE çalışmasında Güneydoğu Anadolu bölgesinde mevcut petrol kuyuları incelenmiş ve raporlanmıştır. Bu rapora göre 150 derece sıcaklıklara erişebilen petrol kuyuları var. Bu petrol kuyularından elde edilebilecek jeotermal kaynakla yaklaşık 50 bin dönüm sereye ısı kaynağı sağlamak mümkün. Artık jeotermal kaynaklardan ileri teknolojilerde faydalanma yolları açıldı, ARGE çalışmaları yapıldı. Kıymetli maden mineraller çıkarılabilir. Çünkü artık yatırım maliyetiniz sıfır. Bununla ilgili de oluşturduğumuz farkındalık sayesinde şu anda Maden Tetkik Arama Kurumu bu, Petrol kuyularının jeotermal envanterini hazırlıyor ve bakanlığa sunulacak. E, jeotermal enerjide kay, kaynak aramanın çok maliyetli ve riskli bir süreç olduğuna değindiniz birden fazla kez. Sizin de dernek olarak e, Jeotermal Kaynak Risk Fonu oluşturma hedefiniz var. Bize bu hedeften biraz bahsedebilir misiniz? Bu fonun amacı, işleyişi nasıl olacak? Her e, söylemin başında jeotermal kaynakların ne kadar maddi risk taşıdığını ve e, bulunup bulunmama riski taşıdığını söylüyorum. Ee, bu da artı e, yatırımcıları uzak tutuyor. Yatırımcıları buraya çekmek için bir takım risklerin minimize edilmesi gerekiyor. Bunu 1939 yılında İzlanda başarmış. İzlanda, e, hazır İzlanda'ya söz gelmişken, İzlanda tüm elektriğini coğutama kaynaklardan üreten, tüm ısınma ihtiyacını coğutama kaynaklarla gideren ve e, bunlardan maden ve mineral elde etmeye başlayan jeotermalde söz sahibi ama küçük bir ülke. Türkiye'nin kaynakları ondan çok daha fazla. 1939 yılında bu yatırımların teşvik edilmesi ve riskin minimize edilmesi için... ...bir devletçe fon oluşturulmuş ve bu riskler sigorta edilerek bu fon aracılığıyla... ...risk minimize edilmiş ve yatırımcı çekmeye başlamış. Biz de bu konuyu irdelerken aklımıza gelen ilk yöntem... ...kaynağı biz olan bir kaynağın bizim risklerimizi minimize etmek için kullanılmasını düşündük. Neydi bu kaynak? Her yıl cirolarımızın yüzde birini biz devlete idare payı olarak yatırıyoruz. Bu idare payından kimler faydalanıyordu bu kadar, bugüne kadar? Yerel yönetimler, yatırım izleme koordinasyon başkanlıkları veya il özel idareleri ve kalan bir kısmı da bütçeye gelir olarak aktarılıyordu. Bu küçük bir miktar değil. Bu 2024 yılında yaklaşık 1 milyar lira civarında bir e, miktar. E, yani 35 milyon dolar civarında bir kişi miktar. Küçük başlayarak bu fonu yarın yatırımcıların bir başka unsurlarından elde edilecek gelirlerle de büyütmek mümkün. E, bu bu %1 idare payının dörtte birini bu fonu oluşturmak ve geliştirmek amacıyla e, oluşturulmasını teklif ettik. Enerji Tabi Kaynaklar Bakanlığımız bu konuyu çalışmaya başladı. Bu fon kaynağı için e, fonu büyütmenin unsurları arasında da şunu öngördük. Eğer bu kuyu başarılı çıkarsa sigorta ettiğiniz kuyu değerin %10'u kadar daha biz bu fona katkıda bulunalım. Eğer bu e, kuyudan herhangi bir şey elde edemezsek siz de bu kuyunun tamamını sigorta etmeyin. %50'sini 60'ını ödeyin, e, yatırımcı riskiyle birlikte bu fondan karşılansın. Bu fon denendi. Kim denedi? Bundan 5 yıl önce Dünya Bankası Türkiye'ye getirdi bu fonu. Ve yaklaşık 10 civarında kuyu açıldı. Ve son derece de yatırımcı çekti. Çok başvuru aldı ama kaynak sınırlı olduğu için e, bu fondan yeterince faydalanamadı. Artık Dünya Bankası'ndan öte bu fonu Türkiye'de oluşturmalı. Gerekirse Dünya Bankası fonuyla görüşmelerle birleştirilmeli. Mümkün olduğu kadar jeotermal yatırımlardaki risk sigorta fonu ile minimize edilmeli ki Türkiye'deki kaynağın tamamını kullanalım. Biraz önce de söyledim daha %10'undayız. Daha alacağımız bir %90'lık yol var. Bu yolu da kısaltmak ve yatırımcı çekmek için de böyle bir fona de ihtiyaç var. Evet benim son sorum aslında biraz çevreyle ilgili olacak. Şimdi jeotermal enerji üretiminde hidrojen sülfür gazından bahsediliyor bu gazın zararı ile ilişkili gündemler geliyor. Bu konuda nasıl bir gelişme var? Bu hidrojen sülfür gazı ile ilgili çalışmalar ne noktada? Evet. Ee, yine gündemimizde olan bir konu parmak bastınız. Çok teşekkür ederim. 2021 yılında Çevre Şehircilik Bakanlığı iklim anlaşması kapsamında bir takım mevzuat düzenlemeleri yaptı ve bu düzenlemeler çerçevesinde de alt başlıklar olarak jeotermal kaynaklarda hidrojen sülfürün arıtılarak alıcı ortama verilmesi konusunu yönetmelikte düzenledi. Şu anda geldiğimiz noktada tüm yatırımcılarımız eşik değerlerin üzerindeki tüm santrallere arıtma kurma çalışmalarına başladı. Ve biz öncelikle terzi usulü yapabileceğimiz arıtma tesislerini bir 9 Eylül Üniversitesi ile birlikte yaptığımız bir çalışmayla envanterledik. Onların sonuçlarını yatırımcılarımıza paylaştık ve bu yıl sonuna kadar bakanlığa sunduğumuz bir termin planı çerçevesinde eşik değeri aşan santrallerimiz bu arıtma tesislerine kavuşacaklar. Sayın Şentürk, sektöre ilişkin verdiğiniz önemli bilgiler ve değerlendirmeleriniz için teşekkür ederiz. Bugün Enerji Terminali programında konuğumuz Jeotermal Elektrik Santral Yatırımcıları Derneği Başkanı Ufuk Şentürk'tü. Kendisiyle sektöre ilişkin önemli bilgileri ve önemli konuları değerlendirme fırsatı yakaladık. Enerji Termali programında yeni konu ve konuklarla tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.